Evet, arayıp da bulamayacağınız bir yer. Bu sular dağın içinden geliyor. Taşların arasından. Şu anda bulunduğum bölgeye girmek yasaktır yazıyordu. Ben girdim. Ben buraya girmezsem siz burayı nereden göreceksiniz? Suları görüyor musunuz? Ağaçların kökleri bile ağaç olmuş bir daha. Buraya giriş yasak arkadaşlar. Kesinlikle de. Bu taşlara bakın. Benim uzmanlık alanı bunlar olduğu için bunları gördüm mü? Ben bunlar için giriyorum. İki tane güzel yarı değerli taş yakaladım. Şurada yine arada bir tane var ama yok. Hani her an bir ikaz yiyebilirim. Bu dere demek ki taşıyor. Suları buraya kadar çıkartıyor. Yine yanımıza hepimizi almayı unuttuk. Ya buraya direktörle gelmedik de. Ne oldu? Burayı görüyor musun? Aa, seni almam lazım. Seni nasıl çıkartacağım bilmiyorum ama şu kayanın arasından çok zor olacak. Şu kayacı istiyorum. Evet. Şunu istiyordum. İstediğim bir taş değilmiş. Şimdi buralara girmek tehlikeli ve yasaktır yazmış adam. Bu saatten sonra burada bizim başımıza bir şey gelse kesinlikle mesuliyet kabul etmezler.
Etmesinler. Şurada daha önceden herhalde bir şey yapılmış. Daha sonra çökmüş. Suya dayanamamış. Ağacın bir tanesi yamulmuş. Şuradan, evet görüyorsun. Ağaç. Şuradan çıkmaya kalkarsak düşmüşten zarar ederiz. Hem de yüzde yüz. Çünkü burada ne olduğunu bilmiyoruz. Ama şuraya kaşıntım var. Çıkacağım. Aralara değerlere dikkat ediyorum. Ne olur ne olmaz. Şu elindeki taşlarla olmaz. Çıksam mı çıkmasam mı diyorum ama. Ya şurada bir taş duruyor, görüyor musunuz? O dikkatimi çekti. Bakayım. Bir zoomlayalım, zoomlayalım, zoomlayalım. Şu işte. Şuradaki. Şu taş. Buradan uza. Hani şu elmas nasıl bulunur kanalları var ya. Deniz kenarında geziyorlar. Bir de gel buraya çık bakalım. Daha da yasaklı bölgelere gireceğiz de. Normalde buraya gelip bu şekilde gezemezsiniz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim ben. Varsa iki üç taş meteor. Nasıl alacaksın değil mi? Aslında şuralara gitmek istiyorum da. Bu su beni götürür. Bak şurası var ya. Arayı görüyor musun? Taş dolu bak orası. Aralardan düşmüş. Şu kayaları görüyor musun zaten? Bir bina büyüklüğünde. Yani şu karşıya geçme şansımız var mı? Oraya nasıl geçeriz? Şuraya nasıl geçerim şuraya? Şuraya. Buradan atlayıp geçemem. Düşerim. Buradan da geçemem. İmkansız. Mecbur. Ha? Geçemezsin. Geçemezsin. Nehir beni götürür. Taşlar. Sen burayı görmüyorsun değil mi? Geçemezsin. Manyak mısın? Geçemezsin. Senin oradan geçmem lazım. Bekle, geçeceğim. İzleyenlere orayı da göstereceğim. Geçemezsin. Arkadaşım geçersin diyor da geçemezsin. Nehir seni alır götürür. Aa, şunu atlamam lazım. Yani adamlar yazmış buraya yasaktır diye. Burayı görüyor musunuz? Buradan yani imkansız geçemem. Mecburen şimdi oradan geçeceğim.
Ufak tefek mağaralar var böyle. Ağaç yapıyorum, görüyor musun? Bak şunları buraya bırakıyorum. Şunlar dursun. Ben şimdi burada bak, şu tut kamerayı böyle şuraya doğru. Bir yerine göstereceğiz. Nereden çıkacağız? Nereden gireceğiz? Yakın çekiyor ama. Dur. Hop. Ah. Ver. Şu kayanın altı. Terlik şart ya. Oo. Abi bu ne ya? Kayanın altına bak. Evet. Ben buraya girerim dedim mi girerim. Yani girmek tehlikeli derken tam da bundan bahsediyor arkadaşlar. Şu kaya yerinden bir oynasa Allah göstermese. Gemi gibi bir şey. Bu kaya da, bu kaya var ya, şüpheli bir kaya. Baksana gemi gibi ya, aynı gemi gibi ya. Ve işaretler var üzerinde. Onun altına biraz yaklaşayım mı? Zoom yapayım. Buraya çıkamıyorum çünkü. Kaya bakar mısın? Sanki bir gemi taş olmuş gibi. Yanda yerler de var. Şuraya tur atıp bitireceğiz. Tam yani arama çalışması yapılacak yer gerçekten burası. Araplar da var etrafımızda. Onlar şimdi bana bakıyorlardır bu ne arıyor diye. Güzel bir taş biliyor musun? Şu taş ışık geçiriyor. Altına ışık koyduğunda çok güzel ışık geçiren bir taş. Harika bir oluşum aslında kaya parçası. Dursun. Burada dursun. Ben meteor aradıkça yarı değerli taşlara geliyor. Ben meteor arıyorum, yarı değerli taşlara geliyor. Bak oluşmaya başlamış. Bak normal bir kayaç. Görüyor musunuz? Yarı değerli ışık geçiren bir taşa. Işık geçiren taşların hepsi yarı değerlidir arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Elması da böyle yerde biraz çok zor bulursun. Hani yüzde yüzde kırk bulursun. Kaplıca olan bölgelerde elması bulabilirsin. Çünkü elmas yerin yüz elli kilometre altında, o su daha da derinden geliyor. İşte bunun adına kimberlit deniyor. Kimberlit de gri bir tane kaya. O sıvı halde yeryüzüne çıkıyor basınçtan. Onu kırman lazım. Onu kırdıktan sonra içinden çıkıyor elmas. Yani Türkiye'de var mıdır? Bence Türkiye'de her şeyin en güzeli vardır. Ama söylenmiyor. Ve bunları gün yüzüne çıkartmamız için bizim de ekipmanlarımız olması gerekiyor. İzin gerekiyor. Şu anda ben burada dedektörle arama yapsam tutuklanırım. Bakın şurada bitki var. Ne bitkisi bilmiyorum. Çok güzel. Yaprakların üzerinde. Harika bir şey. Hoş bir şey yani. Görüyor musun? Ağacın köklerine bak. Tarihi. Şimdi bu burası yerin altından üstünden çıkartmış, kayalar getirmiş, buraya koymuş. Bak bir tane. Şimdi bunu deniz kenarlarında bulan arkadaşlar var. Yanlış anlamasın. Yani dalga atıyor mu? Ben içine giriyorum bunun. Su alacağım. Şimdi ben burada dedektör salmak istiyorum. Bu meteoru bulmak için dedektör lazım. Ne süper bir taş. Ne oldu? Şu kamerada eminim benim göremediğimi sizin gördüğünüz vardır. Çünkü siz çok rahat bir şekilde yakın çekim yapabiliyorsunuz. Ufaltabiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz. Ha ben o anda yapamıyorum. Yani göremiyorum daha doğrusu. Çok güçlü akıyor arkadaşlar, çok güçlü. Yani şu su çok güçlü akıyor. Ben şimdi terlikle şuraya girmeye kalksam var ya, terlik ayağımdan fırlar gider. Gittiğim çıkıyoruz. Aslında çok isterim. Şuraya dalıp dipte de taş aramak. Hani suyun altında size göstermek. Ama telefonum iki defa tamir gördü. Bunu dalarsam telefonum su geçirir. Ben de şöyle göstereyim.
Nasıl biliyor musunuz burası? O kadar rahat nefes alıyorsun ki anlatamam. Şurada mavi bir şey sıkışmış ama. Evet. Şuranın derinde bir şey görebiliyor musunuz bilmiyorum bak. Mavi bir şey var. Ama ne bilmiyorum. Orada paket olmuş yani, sıkışmış. İnanın var ya şu kayalardan şuradan giderdim de vaktimiz yok fazla. Hani şuranın derinliklerine. Ağaca bak, devrilmiş kalmış orada. Arkadaşlar burada nefes alması bile güzel. Evet. Yavaş yavaş geri dönüyoruz. Abi şu Araplar var ya, bir parfüm sıkıyor. Yani şurası esiyor. Buraya parfüm kokusu buraya geliyor. Yani parfüm kokusu buraya geliyor. Gelip burada doğanın dengesini de bozuyorlar yani.
Dedektörü getirir misin dedektörü?
Dedektörü baştan geçsek süper olurdu. Buralarda güzel bir arama yapabilirdik yani. Ha, ben oraya taş bıraktım bir tane. Onu alacağım. Nerede o? Biz onu nereye koyduk ya? Allah Allah. Beyaz bir taş vardı. Ayırdım ben onu. Neyse. Ha ha. Şurada şurada şurada. Tamam. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Bak burada ne taşlar var. Ne değişik taşlar var. Hiç görmediğim, adını bilmediğim kitabı var bende bu taşların ama adını bilmediğim taşlar var. Bak şu çok güzel bir taş. Harika bir taş. Sudan oluşmuş böyle bu hale gelmiş. Evet. Burada bitireceğiz.
Gel gel. Bak şu ağacın dibinde yuvarlak taşı alır mısın? Bak gömülmüş.
Alacağım, bekle. Bekle. Buralara inmek çıkmak çok zor. Bir ayağım kaydı aşağıya.
Bak ayağın orada. Ayağın sol ayağın orada.
Şunları atayım şuraya abi. Bir dakika bakacağım.
Bak bak.
Dönerken bile dikkat ediyorum. Heh.
Bak şu ayağın dibine bak.
Ayağımın dibinde. Şu mu?
Ha orada. Ha.
Taş normal bir taş ya. Normal su, su birikintisini topladı kayaçlardan. Orada bir tane daha var ama bak. Parçalanmış. Parçalanmış. Biz burada istediğimiz taşı bulamıyoruz. Burada da zonluyoruz yani. Tamam. Şuradan çıkacağım şimdi. Bir de şu dibine, şunun dibine bakıyorum. Bitti. Yallah. Hmm. Baksana taş burada parçalanmış kendisi. İçini görmemizi sağlamış. Şuranın dibine inelim. Bir de burada çekim yapalım.
Burayı göremiyorsun bile ya. Dedim ya şuraya inebilsem şurada çok güzel taşlar var. Neyse arkadaşlar. Oh. Bugünlük bu kadar yeter.